Merhaba arkadaşlar, ben Partical Studios'tan Maruf. Bugün sizlerle Cinema 4D Minecraft animasyon yapma derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde size Steve Rig'i geçen ders yürütmeyi gösterdim. Bu derste koşturmayı göstereceğim. Hemen hızlıca başlayalım. Şunu da söyleyeyim ki arkadaşlar, Animish rigini kullanıyorum. Paralı satın aldık. O yüzden veremem yani, kusura bakmayın. Verirsem kanal kapanır, yani izlemeyin. Tekrar hatırlatayım dedim de sonra istiyorsunuz. Şuradan alayım ben animişimi. Animişim benim animişim. Evet. Şimdi hemen iki boyutlu görünüme geçelim. 12 boyutlu görünümden yapacağız. Evet. Bu şekilde. İki boyutlu da right yazacak arkadaşlar. Right. Yani sonra demeyin benimki burada falan, yani sizinki şöyle dolu, şurada da olabilir yani şu. Her neyse. Şimdi keyframe kapalı olsun. Önce onun gövdesinden bir tutalım. Gövdesinden şunu. Aynen. Gövdesinden ileri alın arkadaşlar. Birazcık da aşağı eğelim. Ve sonra öndeki ayağını şu şekilde alıyoruz. Şöyle. Sıfırıncı da şöyle alalım. <clears throat> Şu şekil. Sonra da şunu geriye. Şunu da öne. Tamam. Şunu şöyle eğelim. Şu şekil. Hoş. Şunu gene geriye göre ayarlayalım. Ya mouse'cum. Kusura bakmayın. Şu şekil. <clears throat> Tamam. Kafayı da şu şekil alalım. Biraz kötü olabilir arkadaşlar ama yani render'da, yani normal görünümde kasacağı için birazcık kasmayabilir size, bilmiyorum. Bilgisayara göre. Kötü gözükebilir ama aslında o kadar kötü değil yani. Render aldığınızda güzel olur. Tamam. Şimdi auto keyframe'i açalım ve bunlara sıfırda bir keyframe verelim.
Tamam. Şimdi 5. keyframe'in arasıyla yapacağız ki yoksa hızlı olması lazım. Şöyle küçülteyim de. Tamam. Ve şimdi de şu ayağı, öndeki ayağı şu şekilde düzgün bir şekilde öne alıyorum. Şöyle. Şimdi ayarlayacağız o ayağın dönüşünü. Sonra bunu o ayağa doğru itiyorum. Hemen bale yapar, bale yapıyor. <laughs> Şöyle alalım. Şimdi gülmesen diyecekler. <laughs> Şöyle. Ya rigin ayağı falan döndüğü için tam ayarlayamıyorum. Yumuşaklıktan dolayı, smooth'tan yani. Smooth yumuşaklık demektir. Bilmiyorsanız eğer. Bir dakika, sıfırda. Tamam. Şimdi 5'te şunu biraz düzgün ayarlayalım. Biraz yukarıda olacak. Lan. CTRL Z yaparak geri alabiliyoruz yani. Yoksa şuradan da alabilirsiniz. Kendi zevkinize göre. Tamam. Şimdi burada eller vücudun ortasında olacak. Şu şekil. Tamam. Şimdi bunların her birine bir keyframe verelim. 10. frame'de bunu ileri doğru atacağız. Yani birinci pozisyona geri dönüyor anlayacağınız. Bu şekil. Şimdi bu sıfırda geride, 10'da ileride olacak. Seni şöyle alalım arkadaşım. Ops. Seni de şöyle alalım.
Tamam. Evet. Güzel. Burada kalsın ama render'da çok güzel olur. Ardından şuna onda keyframe, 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 keyframe. Tamam. 15'te gene aynı şekil. Ben gene bir adım attırayım da. Sonra size bırakayım loop'unu. Loop tekrar etmek yani. <clears throat> Özür dilerim. Şunu alalım. Şuradan hop bu şekil. Tamam. Şunu da şu şekil. Şuradan şöyle yapalım bir. <clears throat> Bunlar gene ortada. Bak böyle bozulur ama bu. Böyle bu bozulur yani. Şöyle alayım. Şunu şöyle. Evet. Buna keyframe. Diğer arkadaşımıza keyframe verelim. Onlar zaten keyframe'liydi ama yine verelim. Şuradan da keyframe. Tamam. Son olarak 20'de gene bu şekil. Tamam. Şimdi bu yerde. Tamam. Şimdi bakalım şuradan bir şöyle geçelim. Burada kasacaktır ama yoksa hızlı olduğundan dolayı çok güzel bir koşuş oluyor. Bakın. Burada gözü gözükür ama normalde iyidir yani. Bir de şu hani bakın şunu göstereyim bir. Şu ayak hani Bir saniye. Şunu tut, şunu tut lan. Evet, yine bakta kalsın Cinema 4D. Şu hani şurada öne atıyoruz ya bunu. Yok, bu değil, şu. Ya oğlum. Bunu öne attığınızda, yani şu buradayken biraz ileride tutun, ileriye atın, yoksa yavaş gideceğinden, yani az mesafede gideceğinden hem sizin yorar, belli bir yere kadar koşturacaksınız, hem de yanlış biraz olur yani. Ben burada biraz yanlış yaptım yani. Biraz daha ileri almam gerekiyordu ama önemli değil. Böyle de güzel, iyi yani. Evet, bunu zaten tekrar ettirerek istediğiniz kadar koşturabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni derslerde görüşmek dileğiyle. Lütfen like atıp abone olmayı, eğer yapabiliyorsanız da bu, yani üf, özür dilerim. Bu videoyu da paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.